Alo?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nereye geldin sen?
Bugün sizlerle birlikte yeni kodumuzu veriyorum arkadaşlar.
Hangi şirket?
Yeni kodumuz arkadaşlar tabii ki de twerk atma ve arkadaşlar e, partijle partijlerin ne olduğunu ben de çok bilmiyorum.
Ha, bizim şirkete. Ha.
Hasar alma galiba, çok da bir şey. Arkadaşlar modsuz bunlar, modsuz arkadaşlar.
Ne haber, nasılsın?
Size kod videoları yapacağım dedim.
Hadi gidelim. Şirkete bir çay ikram edersin.
Ama bu arada otuz dokuz abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Bu arada diğer videoyu sildim.
Yok ya, çay şimdi çapkınlık yapar. Bence bir an önce gidelim.
Çünkü e, yani yani silmek zorunda kaldım arkadaşlar.
Buyur. Hayırdır? Ne çay? <laughs> Oğlum baksana, buranın çayı meşhur olmuş. Ne haber?
Neyse şimdi kodumuza geçelim.
Ne yaptın nasıl gidiyor işler?
Hangisinden başlayalım?
Oldu.
İlk önce şundan başlayalım.
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar.
İşler normal. Niye? İyi iyi. Bir yaramazlık yok. İyi olacak.
Bu da R P sunucumuz olacak arkadaşlar.
Senin heyecanlı ne var? Hayır.
Evren Kandorma benim rüya evreni.
Öyle işte bakayım diye geldim buraya.
Kolar evreni yapıyorum ya.
İyi yani.
Şu yağmur sönmüyor bir türlü.
Sorun yok. Ee, ben gidiyorum o zaman.
Gelmeden önce de sönmeye çalıştım.
Erken kaçarsan geç kalmadan
Arkadaşlar bu kodumuz, diğer kodumuz tabi.
Bir dakika hop hemşerim.
Bu komut böyle ateş atma da var arkadaşlar.
Hemen kaçma çay içelim.
Onu da diğer kodumuz olarak vereceğim.
Benim. Çay yap. İçmeyeceğim misin?
Yani sanki şurada bloklarımız var.
Ay.
Bloklarımız var.
Sağ ol. Reis. Siz çocuklarla takılın. Ee, ben bugün sizde kalabilirim artık.
Arkadaşlar çok güzel.
Oldu. Hadi. Hangi çocuklar ya?
Yani komutunuz arkadaşlar, komutunuzu hemen komutunu verelim o
Gündüzden işe atılıyor bunlar ya. Garanti.
Hoş geldiniz canım.
zaman arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Bu twerk atma deniyor.
Saygılar efendim.
Nasılsınız?
Ama twerk değil yani, daha garip bir şey.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ha. Kapı mı çaldı?
Hayır, çalarsa zararsızsınız, çok hoşsunuz.
Tamam arkadaşlar hemen hemen veriyorum. İlk önce ee,
Çok teşekkürler efendim.
durun.
O sizin kendi zarafetiniz.
Komutu silmeyeyim yanlışlıkla.
Ne kadar gerginsin oğlum.
Tamam, buradan hemen diyecek hangi kod, hangi kod?
Ben muhallebedim ayol.
Partijli arkadaşlar. Kodun yazın arkadaşlar, bu partijle.
Estağfurullah. Biraz bende heyecan vardı. Ondan herhalde.
Tamam arkadaşlar.
Ama hiç olmadı.
Sağ olun.
Ve twerk.
Oradan bir kadeh bana, bir kadeh kendinize muz likörü koyun. Kahvelerimizi birer tane içelim, siz de rahatlarsınız.
Neyse. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Likör.
İçki içmiyor musunuz?
Umarım video beğenirsiniz.
Yo, içiyorum da.
Video biraz kısa oldu, üzgünüm ama.
Ay bir tane canım.
Video kısa oldu.
Biraz gevşersin, sesin titriyor.
Artık kod videoları geliyor.
Biraz.
Turkish Error bilmiyorum. Turkish Error da gelebilir.
Ben bildiğiniz anneannelerden değilim.
Ama arkadaşlar
Aktivistim. Onun için arkadaş gibi sohbet edelim, dedikodu yapalım.
arkadaşlar bu arada skinimi sevdiniz mi? Yazın. Bu, bu sunucuya girmek için arkadaşlar biliyorsunuz yani bayağı bir şey.
Şerefe.
Bu kim lan? Arkadaşlar şu kim abi? Bu kimse benim kanalıma yazabilir mi? Benim kanalıma yazsın kimse.
Saat mi inşallah?
Yok, aşağı kapı.
Neyse ben arkadaşlar bitiriyorum burada. Bitiriyorum arkadaşlar. Ben bitiriyorum. Arkadaşlar size yorum, görüşürüz. Bay bay.